Arkadaşlar merhabalar. C ile programlamaya giriş eğitim videolarımızın 5. dersini gerçekleştireceğiz bugün. Tarihler 17 Şubat 2017. Şimdi açıyorum Dev-C'yi. Bu derste ne yapacağız? Integer değişkenlere devam edeceğiz ama integer değişkenlerde size bir ödev vermiştim. Yaptıysanız eğer sizin için çok büyük artısı var demektir bu ödev projelerin. Integer'da bu kez verileri dışarıdan alacağız. Yani nasıl? Klavyeden girecek. Bizim klavyeden veri girişi fonksiyonumuz neydi? Scanf'ti. Yazdırma fonksiyonumuz printf. Ama şöyle bir durum var. Şimdi %d ile yapacağız yine scanf fonksiyonunda. Fakat string değişkenlerden ayıran bir durum var. O da şu. Bir tane adres operatörümüz var bizim. Shift ile beraber alt tuşuna bastığında şeydeki literatürdeki karşılığı ve mantıksal operatör olarak ve anlamı var. Yani and diyebilirsiniz, ve diyebilirsiniz, size kalmış. Bir başka isim adlandırması gemici düğümü olarak da karşımıza çıkıyor. Vapurların ya da gemilerin baca kısmında falan çokça görebilirsiniz bunu. Gemici düğümü, gemici halatı gibi isimlerle de karşımıza çıkıyor. Adres operatörü olarak da bunu kullanacağız. Şimdi ondan sonra açıyorum hemen Dev-C'yi. Buradan yeni bir proje, konsol projesi, ismi ders 5 olsun. Ders 5 olarak kaydetsin. Şimdi bu parantez için anlatacağım. Geliyor, onun da zamanı geliyor. Birkaç ders sonra bundan da değineceğim. Şimdi programın başlangıç kısmı benim main alanım. Main alanımın altına örneğin dışarıdan girilen bir sayıyı önce normal bir şekilde yazdıralım. Integer sayı noktalı virgül, tamam mı? Şimdi sayıyı nasıl yazdıracağım bu kez? Hani dışarıdan kullanıcıdan alacağım ama printf ile kullanıcıya önce bir mesaj verelim. Bir sayı girin. İki nokta üst üste. Sonra çift tırnağın dışına geldim. Buraya ne yazacağım? Buraya bir şey yazmayacağım. Pardon. Alttaki scanf'e yazalım. Noktalı virgülümü koydum. Şimdi scanf ile kullanıcıdan değeri alacağım. Normalde string ile ne yapıyorduk? Buraya %S yazıyorduk alfabetik veriler için. Ama bu kez alfabetik bir verimiz yok. Aritmetik bir verimiz var ve bunun için ne yapmam gerekiyor? %D kullanmam gerekiyor. %D dedim. Virgülden sonra normalde sadece sayı demem gerekiyor. Tamam mı? Ama aritmetik işlemlerde adres belirlemek için operatörün başına bu V sembolünü ekliyoruz. Ondan sonra da printf ile bunu yazdıralım. Girmiş olduğunuz Sayı iki nokta üst üste, buraya yüzde d virgül sayı diyelim. Noktalı virgülü koydum. Compile and run yaptım. Main olarak mı kaydedilsin? Yok diyorum. Ders 5 olarak kaydedilsin. Ders 5 dedim. Bir sayı girin diyor. 8 yazdım. Enter'a bastım. Girmiş olduğunuz sayı 8 şeklinde verdi. Hani burada yeniden V sembolü kullanmayacağım. V sembolünü bakın yeniden çalıştırmaya çalışayım şöyle. 4 yazdım. Girmiş olduğunuz sayı, bu şeydeki karşılığı, bundan bahsedeceğim size. Bundan bahsedeceğim. Burada scanf içerisinde V operatörünü kullanıp ondan sonra ne yapıyorum? Aşağıda sadece yazdırma işlemini gerçekleştiriyorum. Temel kullanım yapısı bu şekilde. Şimdi mesela klavyeden iki tane sayı alalım, tamam mı? Bu sayıları toplatalım önce. Ondan sonra toplam sonucu ekrana yazdırarak başlayalım. Integer sayı 1 virgül sayı 2 virgül toplam noktalı virgülümü koydum. Printf birinci sayıyı girin. İki nokta üst üste noktalı virgül scanf yüzde d virgül ve işareti sayı 1 noktalı virgülümü koydum. Alt satıra indim. Printf ile devam ediyorum. İkinci sayıyı girin. İki nokta üstte, bunu da küçük harfle yazdım. Sonra scanf ile bir de şunun sonunda mı? Slash n koyalım buraya. İkinci sayıyı girin. Buraya koymalım. Bir yazalım ondan sonra scanf ile yüzde d virgül sayı 2 noktalı virgülümü koydum. Sonra toplam eşittir sayı 1 artı sayı 2 noktalı virgül. Ondan sonra printf ile bir yazdırmayı deneyelim bakalım. Hani direkt şöyle toplam 2 nokta üst üste yüzde d virgül toplamı ne yapsın? Bize yazsın. Bir deneyelim. F11'e bastım. Birinci sayı girin 4, ikinci sayı girin 7. Enter'a bastım. Toplam 11 şeklinde ne yaptı? Bana sonucu verdi. Yani burada scanf fonksiyonunda öğrenmiş olduğumuz yeni bir şey daha var. O da burada slash n'i hani koyup koymama konusunda bir tereddüt ettim. Sebebi şu, sonradan aklıma geldi. Enter tuşuna her bastığımızda zaten alt satıra indiği için o yüzden ne yapıyor? Yeniden slash n koymamıza gerek kalmıyor. Şimdi peki bu işlemi devam ettirelim. Mesela toplam virgül fark virgül çarpım. Bunun yanına toplamını, farkını bir de çarpımını bulalım. Şimdi toplam bu. Peki fark ne olacak? Fark eşittir sayı 1 eksi sayı 2 noktalı virgül çarpım eşittir sayı 1 Çarpı sayı 2 olacak. Tamam mı? Toplam bu, çarpım da bu. Ondan sonra altına toplam ve çarpım işlemini de yapalım. Ama burada muhtemelen yazmamız gerekecek. Hatta bir taneyi önce deneyelim sadece. Fark 2 nokta üst üste yüzde d virgül fark diyelim. Noktalı virgülü koyalım. Çalıştırdım. Birinci sayı 8, ikinci sayı 3. Enter dedim. Toplam 11 dedi. Hemen yanına farkı yazdırdı. Ben diyorum ki toplam 11'den sonra yüzde d'den sonra bir tane slash n ekleyelim. Sonra yeniden çalıştıralım. 8, 6 dedim. Ne yaptı? Toplam 14, fark 2 şeklinde sonucu bana verdi. Şimdi bunun altına geliyorum. Printf ile çarpım 2 nokta üst üste yüzde d virgül çarpım. Şimdi mesela biraz önce az önceki örnekte çarpım sonucunu yazdırmadım. Çarpım sonucunu ne yapıyordu? Hafızada tuttu. Bellekte tuttu. Onu şimdi ne yapacak? Hafızada tuttuğu veriyi şu anda çağıracak. 8 7 dedim. Toplamı 15, farkı 1, çarpımı 56. Buraya kadar doğru ama şuraya da bir tane ama slash n ekleyip yeniden çalıştırıyorum son kez. F11 dedim. Birinci sayı 6, ikinci sayı 2, toplamı 8, farkı 4 ve çarpımı 12 şeklinde ne oldu? Sonuçlar karşıma gelmiş oldu. İşte bu şekilde olacak. Ondan sonra şimdi şeyden bir iki örnek bakacağım kitabımdan. Yeni bir iki örnek. Klavyeden kenar alalım. Kenara göre alan ve çevre hesabıyla devam edelim. Klavyeden kenar alalım. Kenara göre alan ve çevre hesabı yapalım. O zaman bunları siliyorum. Şimdi integer, hatta bir tane önce şey de yapalım. Neyse, birazdan alta yapalım. Bir başlık oluşturalım. Integer kenar virgül alan virgül çevre. Şimdi klavyeden bir kenara girilen karenin alan ve çevresini bulan C projesini kodlayın. Sorumuz bu olsun. Şimdi printf önce printf ile bir şey yazdıralım. Ne yazsın? Karede alan ve çevre hesabı yazsın. Tamam mı? Karede alan ve çevre hesabı yazsın. Slash n slash n iki tane de boşluk bıraksın. Alt satıra indim. Ondan sonra diyorum ki printf parantezimi açtım. Bir kenarı girin. İki nokta üst üste. Noktalı virgül. Scanf parantezimi açtım. Yüzde d virgül gemici düğümü ve kenar. Ben gemici düğümü diyorum. Siz V dersiniz, artık size kalmış onu isimlendirmek. Ondan sonra alan eşittir. Alan neydi? Kenar çarpı kenardı. Kenar çarpı kenar noktalı virgül ve çevre eşittir kenar çarpı 4. Ondan sonra printf parantezimi açtım, çift tırnak içerisinde karenin alanı iki nokta üst üste yüzde d virgül alanı buraya yazdıralım, noktalı virgül, indim alt satıra, printf karenin çevresi iki nokta üst üste yüzde d virgül çevre dedim, noktalı virgülünü koydum. Bir de şuraya bir tane slash n ekleyelim ki yan yana yazdırmasın. Çalıştırdım uygulamamı. Bir kenarı girin diyor. Bir kenarı 20 girdim. Alanı 420 çarpı 20'den, çevresi de 80, 20 çarpı 4'ten. Bu şekilde ne yapmış olduk? Doğru sonuca ulaşmış olduk. Ondan sonra bir başka soru yapalım. Bir başka soru. Klavyeden 3 sınav notu girilen öğrencinin, klavyeden 3 sınav notu girilen öğrencinin ortalamasını bulalım mı beraber? Hadi gelin yapalım. Şimdi integer sınav 1, sınav 2, sınav 3. Şimdi geçen derste bunu yaptık galiba ortalama olarak ama orada değerleri kodlarla girmiştik. Bu kez değerleri klavyeden alacağız. Integer S1, S2, S3 virgül ortalama. Noktalı virgülümü koydum. Alt satıra indim. Şimdi printf ile başlıyorum. Diyorum ki birinci sınav iki nokta üst üste yüzde d, pardon yüzde d buraya değil, aşağı scanf'e. Sonra scanf parantezimi açtım. Yüzde d virgül gemici düğümü S1 noktalı virgül. Sonra printf parantezimi açtım. Çift tırnak. İkinci sınav iki nokta üst üste noktalı virgül scanf parantezimi açtım. Yüzde d virgül S2 noktalı virgül printf parantezimi açtım. Üçüncü sınav iki nokta üst üste noktalı virgül scanf yüzde d virgül S3 noktalı virgülümü koydum. Ondan sonra alt satıra indim. Ortalama eşittir S1 artı S2 artı S3 bölü 3 noktalı virgülümü koydum. Printf ile ortalamayı yazdıralım.
Ortalamanız 2 nokta üst üste %d virgül ORT olacak. Şimdi çalıştıralım programı. Birinci sınav 75, ikinci sınav 40, üçüncü sınavda 50 olsun. Enter'a bastım. Ortalamanız ne yaptı? 55 şeklinde vermiş oldum. Doğru mu? 90, 165, 165, 3'e böl 55 çıkacaktır. İşte böyle. Kolay olduğunu düşünüyorum. Hani sizler için de bence kolay örnekler. Bir ben kaydı durdurup kaç dakika olduğuna bakacağım. 12 dakika olmuş. Yani daha vaktimiz az olmuş. O yüzden bir örnek daha yapacağım. Ondan sonra gelecek derste integer'lı örneklere devam edeceğim. Şimdi size bir örnek daha yazacağım. Bir saniye bekleteceğim size. Şu havayolu şirketini hatırlıyorsunuz değil mi? O örnek gerçekten güzel bir örnekti. O örnek güzel bir örnekti. Ben de bu arada örneklere bakıyorum da hani dersten önce hazırlamadım bu kez örnekleri. Ders esnasında bakarım dedim. Şöyle yapalım. Mesela bir sinemada bakın bu soru çok da güzel bir soru. Hani sınav sorusu olur mu? Belki sınav sorusu olmaz. Hani o kadar kompleks bir soru olmayabilir ama bir sınav hazırlanırken güzelce bir soru olur. Bakın şöyle bir sinemada ücretlendirme şu şekildedir. Daha doğrusu sinemada olsun hadi. Mısır 2 nokta üst üste 2 TL. Ondan sonra kola 2 nokta üst üste 2 TL. Sonra su 2 nokta üst üste 1 TL. Ondan sonra bilet 2 nokta üst üste 8 TL. Tamam mı? Şimdi ücretlendirmeler bu şekilde. Klavyeden almış olduğu mısır, kola, su ve bilet adetini giren kişinin toplamda ne kadar ödemesi gerektiğini bulan program. Eğer ki o üründen almamışsa sıfır olarak gelecek. Mesela diyelim ki mısır aldı, kola aldı, su almadı, su sıfır olarak gelecek. Tamam mı? Hadi gelin beraber yapalım. Şimdi açıyorum Dev-C'yi. Şimdi kaç tane değişkenim olacak? 4, 5 tane değişkenim olacak. 4 tane bunlar için, bir de toplam verileri için. Ondan sonra diyorum ki integer su virgül kola virgül bilet virgül mısır virgül toplam. Tamam. 4 tane ne yaptım? Değişken oluşturdum. Noktalı virgülümü koydum. Şimdi printf ile başlıyorum. Printf toplam değil mi? Ne diyelim? Mısırla başlayalım hadi. Mısır adeti 2 nokta üstte kaç adet girdiğim.
Scanf'le alalım bunu. Yüzde D virgül mısır noktalı virgülümü koydum. Sonra printf parantezimi açtım. Kola adeti. Kolanın kaç tane oldu? Şuraya da bir noktalı virgül koyalım, unutmayalım. Buraya da bir scanf koyuyorum. Bu da yüzde D virgül kola. Şimdi bunlarda unutmamamız gereken şey ne? Başlarına V sembolünü eklemek. Sonra devam ediyorum. Ondan sonra ne geliyor? Sonra bilet suyu da yazalım. Ondan sonra bilet yazalım. Printf su adeti iki nokta üst üste noktalı virgül scanf yüzde D virgül su noktalı virgül. Sonra geriye ne kaldı? Bilet. Printf bilet adeti iki nokta üst üste noktalı virgül scanf yüzde D virgül et pardon V sembolü, bu da bilet olacak. Şimdi bir çalıştıralım bakalım. Buraya kadar çalışıyor mu? Sorunsuz. 1, 1, 1, 1. Tamam. Şu anda çalışıyor. Sorunsuz bir şekilde. Şimdi toplamı nasıl bulacağım? Toplam eşittir. Toplam eşittir. Toplam parantezimi açıyorum. Parantez içerisinde yapacağım. Aslında paranteze gerek yok. Zaten işlem önceliği var. Toplam eşittir. Mısır çarpı mısırın fiyatı kaçtı arkadaşlar? 2 idi. Kolanın da 2. Mısır çarpı 2 artı kola çarpı 2 artı su çarpı 1 artı bilet adeti çarpı 8 noktalı virgülümü koydum. Ondan sonra alt satıra indim. Printf parantezimi açtım. Toplam borcunuz iki nokta üst üste yüzde D virgül buraya toplamı yazdıralım. Bir çalıştıralım bakalım çalışacak mı? F11'e bastım. Şimdi hepsinden birer tane alırsam eğer 2, 4, 1 daha 5, 8 daha 13 lira olması lazım. 1, 1, 1, 1. Toplam borcunuz 13. Peki farklı alalım. Mesela hepsinden farklı farklı alalım. 3 paket mısır alalım. 3 tane kola alalım. 2 tane su alalım. 3 tane de bilet alalım. Ne yaptı? 38 etti. Doğru mu? Mısırlar 6 lira yapıyor. Kolalar 6 lira yapıyor. Etti 12. Sular 2 lira yapıyor. Etti 14. Biletler de 24 lira yapıyor. 24 artı 14'ten 38 yaptı. Şimdi bir de bu toplamdan sonra yanına şöyle bir şey devam edelim. Mesela toplam boşluk TL TL'dir. Ama burada tırnak böyle kullanmıyoruz. Nasıl? TL TL olsun. TL 3 nokta üstte. Şey, 3 nokta yan yana. Yeniden çalıştırıyorum. Mesela mısır 4 tane, kola 6 tane, su 4 tane ve bilet 5 tane. Enter'a bastım. Toplam borcunuz 64 TL demiş oldu. Ne yaptım? Yanına TL'yi de bu şekilde eklemiş olduk. Integer ile ilgili klavyeden veri alma işlemleri bu şekilde. Şimdi integer ile ilgili bir ders daha yapacağım. Orada böyle biraz daha örnekleri pekiştirme amacıyla bir video daha gelecek integer ile ilgili. Ondan sonra yavaş yavaş işin ondalık kısmına giriş yapacağız. Sonra ondalık kısımdan sonra karar yapıları if else, sonra karar yapılarından sonra yine örnekler, sonra döngüler, sonra diziler şeklinde ders akışımız devam edecek. 5. dersle ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Anladığınızı düşünüyorum. Kolay örnekler, basit örnekler, bol bol pratik isteyen bir konu C dili. Diğer programlama dilleri de öyle. Ne kadar pratik yaparsanız kendinizi o kadar geliştirirsiniz. 6. derste görüşmek dileğiyle. İnşallah ben de 6. ders çekerken gripten kurtulmuş olurum. Bir sonraki derste görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.